Merhaba canlarım, ben Ayşe Abla. Kim üzerine alınırsa onun niyetine bir kahve falı bakıyorum. Hadi bakalım neyse halın, o çıksın falın diyerek sevgili kardeşim fincanını inceliyorum. Şimdi iki tane yol var önünde. Biri biraz engemeli ve karışık. İki karar olabilir bu. Ee, yapman gereken bir iş, e, plan ama birine biraz e, acele etme, sabırlı ol. Diğerine gelince sen yoluna gitmeden o niyetin her neyse sana yaklaşmak üzere gibi İnşallah. Haydi bakalım, Bismillah diyelim. Şöyle bakalım. Evet, kısmen sıkılmışsın, stres yapmışsın, içinde bayağı bir böyle çözümlenemeyecek e, gibi sandığın sorunların olmuş. Yavaş yavaş aydınlanıyor. Bir anahtar meselesi yüzünden canınız sıkılmış olabilir. Bu bir ev ola- olabilir. Kiradasındır, e, ev sahibiyle aran bozuktur. Evin vardır, satamıyorsundur vesaire vesaire. Bir anahtar meselesi yüzünden biraz canınız sıkılmış. Fakat kısa zamanda bir kalp, kalbi boş olanlar, yalnız olanlar hayatınıza girecek birisi olabilir. Biriyle tanışabilirsiniz. Geçmişte kalmış güzel bir ilişki yaşanmış ve gitmiş bitmiş diyelim, sebepsiz bir ayrılık olmuş ve o insan karşına çıkabilir. Tekrar bir alev gündeme gelecek. yirmi dokuz Kasım'dan sonra e, gruplaşmalar, bir kalabalıklara girmeler var ve dediğim gibi ani evlilik kararı alınabilir. Yeni biriyle tanışabilirsin. Hayatını, kariyerini, işte evini, barkını, şehrini, ülkeni değiştirecek ciddi kararlar alabilirsin. Önünde zorlu birkaç günün var. Yani böyle on beş yirmi gün sabırla hareket edersen sonunda bir ferahlama içine gireceksin. Adak mı adadınız? Ee, Koç burcu büyük bir ihtimalle Koç burcundan bir insansan, adağın varsa bunu muhtemelen yerine getir. Bu adak senin önünü kapamış, yapmak istediklerine e, sanki engel olmuş bir şeyler. Kısa zamanda güzel telefon görüşmelerin var ve uçak hızıyla gelecek bir haberle maddi konularla ilgili bir konuyu aşacak ve çok büyük bir sevinç içine gireceksin. Evet, işsizim, ne yapıyorum diye düşünebilirsin. İşle ilgili de yeni fırsatlar önüne çıkabilir. Yeter ki mantık çerçevesinde hislerine de güvenerek, sezgilerine güvenerek mantık çerçevesinde hareket edersen çok şeyin üzerinden gelebilirsin diyorum inşallah. Aile bireyleriyle ilgili özellikle Ebeveynler, sizden büyükler, yaşlılar, bunların bazı sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Kardeşler, kardeşlerin ailevi durumları, bunlarla ilgili bazı sıkıntılı süreç var. Bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Sevgili kardeşim, inşallah ve bu hafta e, muhtemelen cuma, belki de yarın bir habere çok sevineceksin. O haberin arkasından da bir göz aydınlığın var diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şöyle yaparsak, evet, biraz duygusal olarak kırgınlık var. İç dünyan kapanmış. Kendi kendine kuruntu ve vesveselerin var. İkili ikili görüşmelerin var. Bir yılan var burada. Fakat hani çizgi filmlerde olur ya, animasyonlarda sevimli bir yılan. Bu yılan size düşmanlıkla yaklaşan, başkalarının kışkırtmasıyla size zehir sokmaya çalış, aktarmaya çalışan, size zarar vermeye çalışan bir düşmanının sizi tanıdıktan sonra ne kadar e, iyi bir insan olduğunuzu fark edip dostane yaklaşımlar içine girdiğini göreceksiniz. Bir kadın var, başı kapalı, kilolu, bir e, yüksek bir yerden birilerini izliyor. Birilerini izliyor ve birilerinin mutluluğu bu kadına huzursuzluk veriyor. Kimdir bilemem. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bol bol salavat getirin. Ee, ya Latif, Ya Habir, Ya Fettah, Ya Razzak. Bunları çok söylerseniz rızkla ilgili güzel bir gelişme olabilir. Ee, bir kalabalık eğlence olabilir. Bir de böyle bir çiftlik, üretim çiftliği mi kurmak isteyen birileri var ya da içinizde yani bir çiftlik, bir üretim evi, bir üretimhane, bununla ilgili de bazı e, gelişmeler gündeme gelebilir inşallah. Temiz haberlerin var, ikili ikili görüşmelerin var. Yeter ki sakin ol, sakinliğini koru, bol bol salavat getir, bol bol besmele çek, sana iyi gelecektir. Haydi bakalım, hakkınızda hayırlısı. Kim üzerine alınıyorsa bir kahve falı baktım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdiden hayırlı günler, hayırlı cumalar, hayırlı hafta sonları diliyorum. Sizleri seviyorum. Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.